Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram gümüş Türk lirası paritesi önümde açık. Şu an için piyasa dediğim gibi şu tepenin kırılımıyla birlikte yeniden bir boğa döngüsüne girmiş durumda. Tabii ki bundan sonraki seviyelerde, süreçte bu seviye önemli olacak. Bunun üzerinde 4 saatlik kapanış yapmasını bekliyorum en az. Bir mum en azından 4 saatlik bir kapanış yapması, tam anlamıyla bir kapanış yapmasını bekliyorum. Ondan sonraki süreçte de zaten piyasa burada yukarı yönlü ons gümüşte neyse burada da o şekilde. Hatta burada çanak kulp formasyonundan ziyade çanak kubbe formasyonu da olabilir. Fark etmez, ikisinin de hepsinin de hedefi benim gözümde aynı. Şu an için beklentim 80,76, ondan sonraki 87,95 Türk lirasına kadar bir yükseliş bekliyorum ki keza dediğim gibi burada da volatilitede zaten alış yönlü bir artış mevcut, görüyoruz zaten. Burada da devam ediyor. Dostlar bu arada bu benim yazdıklarım, yani benim program <laughs> yazılımını benim yaptığım bu Momentum'dur, Tradius'tur. Onları piyasada bulamazsınız. Bunlar benim nacizane kendi yaptığım yazılımlar, yaptığım zamanında uğraştığım, severek uğraştığım bir konulardı. Bugün de ekmeğini yiyoruz Allah'a çok şükür. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.